Korku kol gezse de hizmetten geri kalınmaz Bayram Yüksel. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ihtilali sosyal sarsıntıların yaşandığı bir dönem oluşturur. Birçok dini faaliyet sular duruluncaya kadar taraftarlarınca beklemeye alınır. Bediüzzaman'ın bin dokuz yüz elli iki yılından sonra yanından ayırmadığı altı talebesinden birisi olan Bayram Yüksel de bir süre belirsizlik yaşar. Üstadın vefatından sonra Isparta'ya dönmek ister. Fakat Isparta'da oturması yasaklandığı için Mustafa Osman ile yaptığı istişare neticesinde Karabük'e gelir. Burada bir camcı dükkanında çalışmaya başlar. bin dokuz yüz altmış iki yılının kış ayına kadar burada kalır. Haber alan Zübeyir Gündüzalp çok üzülür. Bekirberk'i yazıhanesinde ziyaret ederek üzüntüsünü dile getirir. Bayram kardeş Karabük'e yerleşerek camcılık yapıyor. Aziz Üstadımız bize üç günlük dünya hayatına teveccüh edelim diye mi o kadar emek verdi? Bizim beşeri hatalarımıza bunun için mi sabretti? Gidip Bayram kardeşle konuşun. Ankara'ya yerleşsin ve üstadımızın hayatındaki gibi hizmete sadakat ve fedakarlıkla devam etsin. Bu haber karşısında Bekirberk çok üzülür. Ankara'ya giderek Hacı Bayram Camii civarındaki yirmi yedi numara olarak bilinen evi kiralar. Oradan Karabük'e giderek Bayram Yüksel'i ziyaret eder. Gündüzalp'in selamını bildirip mesajını nakleder. Hizmetin büyüklüğünden, üstadın ona yüklediği misyondan bahseder. Bediüzzaman Hazretleri seni camcılık yapasın diye mi yanında yetiştirdi? Haydi toparlan, Ankara'ya gidiyoruz der. Bayram Yüksel bu konuşma üzerine çok hislenir. Gözleri yaşarır. Ardından birlikte Ankara'ya dönerler. Bekirberk, Bayram Yüksel'i yirmi yedi numara olarak bilinen Nur Dershanesi'nin başına geçirir. Bundan sonra hizmetler kısa sürede genişlemeye başlar. Bayram Yüksel de her geçen gün biraz daha tecrübe kazanır. Bir gün Risale-i Nur dersi yapılırken polis baskın yapar. O gün derste iki yüz elli kişi vardır. Polis Bayram Yüksel'i çağırır. Yüksel etrafındakileri sakinleştirir. Telaş edecek bir şey yok. Emniyetten gelmişler. İsim alıp gidecekler.
Ders devam ederken Bayram Yüksel polislerle anlaşma yapar. Polis, "Bayramcığım ne kadar da çoğalmışsınız. Şimdi biz iki yüz elli nurcu yakaladık desek Ankara'da atom bombası gibi patlar" der. Bunun üzerine Bayram Yüksel pratik bir çözüm bulur. on dokuz tane sağlam, tecrübeli ve dayanıklı nur talebesi tespit eder. Polis bu kişileri gözaltına alır. Bekirberk yine Hızır gibi yetişir, birkaç celse sonunda mazlumların beraatini sağlar. Ne mutlu Bekirberk gibi kahramanlarla aynı zamanları paylaşanlara. Ne mutlu iman kardeşinin selameti için kendini feda eden Bayram Yüksel'lere. Ruhlarına El Fatiha.